Burada bizim dile getirdiğimiz başlıklardan ilki seracılık ve sera OSB. Hepinizin de bildiği gibi tarım sektöründe en ön plana çıkan uygulamamız seracılık. Şu an Erzincan'da 600 dönüm sera varlığımız var. Bu 600 dönüm sera varlığı olarak biz Doğu Anadolu'nun bir kısmı ve Doğu Karadeniz bölgesini göz önüne alırsak en fazla sera varlığı olan illerin başında geliyoruz. Ki Doğu Anadolu'da Elazığ 1400 dönümle ön planda birinci sırada, ikinci sırada Erzincan ilimiz bulunuyor. Ve bizim amacımız yapacağımız çalışmalarla Erzincan'ı bölgemizin sera üssü haline getirmek. Bizim yapacağımız çalışmalar neler? Öncelikle Kemah yolu üzerinde bir mera alanımız var. 500 dönüm mera alanı. Bu mera alanını Erzincan Belediyesi ve Erzincan İl Özel İdaresi'ne tahsis edeceğiz. Sayın Valimizin talimatıyla gittik, gördük ve ilgili birimlerle de görüştük. Bugün Erzincan İl Özel İdaresi'nin meclis toplantısında zaten şimdi iki arkadaşımız da gidip genel meclise bilgi verecekler. Biz orada Erzincan İl Özel İdaresi'ne 270 dönümlük bir alanı tahsis edeceğiz. Tabii önce Mera'dan çıkaracağız, bize talepte bulunacaklar. Daha sonra bakanlık oluru alarak biz bunu hazineye geçireceğiz. Daha sonra da Erzincan İl Özel İdaresi ve Erzincan Belediyesi'ne tahsis edeceğiz. Erzincan İl Özel İdaresi'ne verdiğimiz bu 270 dönümlük alanda yaklaşık 10'ar dönümlük parseller yaparak Erzincan İl Özel İdaresi de seracılık alanında iştigal etmek isteyen, bu alanda faaliyet göstermek isteyen ama arsası kendine ait tarlası olmayan kişilere kiralayacak. Ve ikinci bir çalışmamız da şu. Şu anda 500 dönümlük alan Taksim Mahallesi'nde yanlış hatırlamıyorsam geçiyor. Taksim Mahallesi TKDK'nın belirlemiş olduğu kriterlerde hibe desteğinden faydalanamıyor. Erzincan Belediye'mizle de görüştük. O alanı zaten hiçbir vatandaş yaşamıyor. Yani fiili yaşanan bir yer değil. Sadece tarlanın olduğu yer. O 500 dönümü Ulalar Mahallesi'ne geçireceğiz. Yani mahalle sınırlarında değişiklik yapacağız. Yapacağımız bu çalışmayla orada buradaki seracılıkla ilgilenen vatandaşlarımızı %60 hibeden faydalandırmış olacağız. O 500 dönüm alan içerisinde 270 dönümü Erzincan İl Özel İdaresi'ne tahsis edeceğiz ve mahalle sınırlarında değişiklik yaparak TKDK mevzuatıyla birlikte hibe alınacak noktaya getireceğiz ve böylece 27 ve 30 vatandaşımıza seracılıkla iştigal etmesi için daha cazip hale getireceğiz. Onun aşağısında 230 dönüm Erzincan Belediyesi'nin istediği bir yer var. Hemen altında 3 ayrı parselde.
Burayı da Erzincan Belediyesi bizden talepte bulundu. Belediyenin kendi çalışmasına göre orada kendi şirketleri vasıtasıyla, kendi şirketi vasıtasıyla sera yaparak orada istihdam sağlayıp seracılığı daha ileri noktaya getirecek. TKDK'nın İPARD 3 programı başladı. Ocak ayının ilk haftasında başvurular başlayacak. Nisan ayının ilk ve ikinci haftasında sonuçlar açıklanacak. 8-9 alanda desteklemeler olacak. Bu desteklenecek alanlardan biri de az önce bahsettiğim gibi seracılık ve %60 hibe olacak. Yani bizim bu Erzincan Özel İdaresi'ndeki bu alanın dışında bireysel olarak vatandaşlarımızın kendi parsellerinde yapmak istediği seralar da var. Bunlarla ilgili de başvuru yapacaklar ki bizim düşüncemiz en az bir 100 dönüm de oradan bir destekleme sağlamak ki ödenek anlamında herhangi bir sorunumuz yok, onu söyleyelim. Yani tüm görev bu değerlendirme toplantısı yaptığımız her yerde vatandaşlarımıza ısrarla seracılık alanında gelip başvuru yapın. Tüm arkadaşlarımız size bilgi vermeye hazır diyoruz. Ve hepinizin de bildiği gibi yani daha çok seracılık varlığımız bizim Üzümlü'nün köyleri ve merkez köylerimizde yaygınlaşmış durumda. Geçen hafta Kemah'ta yaparken Kemah Refahiye arasındaki bazı köylerde de desteklenebilir ve Refahiye'de de oraya da destek vermeyi düşünüyoruz. Yani şartları iklim şartı olarak uygun olan yerlerde. Dolayısıyla bu üç hamlemizle birlikte 600 dönüme yakın bir artış öngörüyoruz. Yine bizim yaptığımız bu çalışmanın dışında belki gidenler vardır. Ekşi Su yolu üzerinde sağ tarafta özel bir işletme, jeotermal sera çalışmasına başladı. Kendisi orada jeotermal sera açısından gerekli analizleri yaptı ve 45-50 derece suyu çıkardı. Daha da arttıracak zaten. Şu an ilk etapta 40 dönümlük bir alan üzerinde faaliyetini sürdürüyor. Onu da takip ediyor. Çünkü o da özel sektör de olsa ilimizdeki sera varlığını çok daha ileri noktaya çıkaracak bir çalışma ve jeotermal serayı ilimizde ilk olarak uygulayan bir kişi. Onun da kendi yol projeksiyonuna göre iyi giderse yaklaşık 120 dönümlük alanda jeotermal serayı yaygınlaştıracak ki kendisi şu an Yozgat Sorgun ilçesinde 40 dönümlük bir arazide bunu yapıyor. Değişik yerlerde de faaliyeti var. 120 dönüm buradan bir jeotermal serayı da sayarsak toplamda 720 dönüme ulaşmış olacağız. Önümüzdeki 2 yıl içerisinde inşallah bir aksilik olmazsa 700 dönüme yakın bir sera artışımız olacak. Amacımız bizim bu yapacağımız çalışmalar, daha sonra ileriki yıllarda yapılacak çalışmalarla birlikte Erzincan'ı bölgenin sera üssü haline getirmek.
Ki iklim yönünden de çok uygun. Ki geçen arkadaşlara bir çalışma yaptırmıştık. Yani 700 dönüm serada ne kadarlık bir parasal bir döngü olacak ilimizde. Onun çalışmasını yaptılar. Yani sera olduğu zaman işte tohumu gelecek, işte burada üretilen ürünler dışarıya ihracat olacak veya dış illerimize gidecek ki bu da tırlarca tırların gelmesi gitmesi demek. Yine çalışacak kişiler demek. Yani dönüm başına bir kişinin çalışacağını düşünürseniz yani 700 dönümde çok büyük bir oranda istihdama da katkı sağlanacak ve benim hatırladığım kadarıyla yaklaşık 690 milyon TL'lik bir pazar oluşacak. Sera OSB işte kağıt üzerinde yine üzüm ekşi su taraflarında 1300 dönümlük bir alan üzerinde kurulması düşünülüyor. Şu an herhangi bir resmi anlamda kurulmuş bir OSB yok. Çünkü Tarım Bakanlığı'nın mevzuatı gereği sera OSB'yi kurabilmemiz için bizim öncelikle oradaki jeotermal suyu bulmamız gerekiyor. Şimdi o konuda da çalışmamız var. Erzincan Valiliği ve İl Özel İdaresi ve Erzincan Belediyesi ile ortak bir şekilde Sayın Valimizin talimatıyla bir çalışma hazırladık. Öncelikle o 1300 dönümlük alan üzerinde jeotermal arama yapmak için, sondaj araması yapmak için Kalkınma Ajansı'na proje sunacağız. O da Ocak ayında başlayacak. Destek alacağız ki o 1300 dönüm alan üzerinde gerekli çalışmayı yapalım. İşte kaç metrede, kaç sıcaklığında, hangi derecede sıcaklıkta su bulunacağına yönelik çalışma yapmamız gerekiyor. Tabii bu bugünden yarına jeotermal sera hani az önce bahsettiğim 700 dönüm gibi bugünden yarına olacak şey değil ama ikinci arkasından yani bu 700 dönümden sonra bunu da yapabilirsek Erzincan bölgesel ve ülkemizin sayılı illeri arasına girecektir.